Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere kısa bir kelamda bulunacağım. Yumak ile prenses yeteneklerini sergilerken. Şimdi bu kuşlar nasıl böyle yetenekli oluyor diye merak ediyorsunuz, biliyorum. Eğer bir şeye sevgiyle bakarsanız o sevginin karşılığını mutlaka bir gün alırsınız. Çünkü sevgi baktıkça güzelleşir. Eğer sevgiyle bir şeyleri görürseniz çok şanslısınız demektir. Sevginin açamayacağı kapı yoktur. Sevgi her şeyin üstesinden gelir. Ve sevginin gücü her şeye yeter. Şimdi Yumak'la sizleri baş başa bırakıyoruz. Evet Yumak, at kumbara. Son bir tane kaldı Yumak. At onu da. Süpersin Yumak. Evet. Ne oldu Yumak? <laughs> Ne oldu? Çok güzelsin Yumak. Aslanım benim. Bir tanem. Gel. Gel gel gel. Gel. Bakma öyle, gel. Gel bana. Küstün mü? Ha, biliyorum küsmeyeceğini. Seni seviyorum. Çok hem de. Çok seviyorum Yumak. Hadi gel. Gel bana. Gel. Gel. <laughs> Bana öyle bakma, gel. Tamam, bugün değişik olabilir ama gel. Gel şimdi seni bisiklete bindirelim Yumak. Evet. Bin bisiklete Yumak. Sür biraz. Sür. Süpersin. Süpersin Yumak. Dikkat et, dikkat et. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Evet, şimdi karşınızda prenses. Evet. Şimdi gel prenses, gel. Evet. Şimdi aç taklayı. Aç taklayı prenses. Süpersin. Aşkım benim, prensesim. Bir daha süpersin prensesim. Bir daha. Ya sen var ya prensesim, çok yeteneklisin. Çok. Seni çok seviyorum prensesim benim. Şimdi bir tane daha atalım prensesim. Hazır mısın? Evet. Süpersin. Son bir tane daha atalım mı? Tamam, hadi atalım prensesim. Evet. Hadi bir tane daha atalım. Bu da benim için. Evet. Süpersin prensesim. Şimdi ye bakalım. Ye bakalım. Evet. Şimdi al bu yemi de. Al bunu da. Evet, süpersin. Şimdi yumakla. Of. Al o topu. <laughs> Tamam tamam. Tamam. Bırak bırak. Evet. Şimdi, şimdi prensese bırak yumak. Prensese bırak. Bırak prensese. Evet. At prenses. Süpersin. Şimdi yumak sıra sende. Sen de at. Bir daha. Tamam. Yeter bu kadar.
Evet. Şimdi prenses bu paraları al. Kumbaraya koy. Evet. Al bunu da koy. Evet. Al bunu da. <laughs> Evet. Al bunu da. Bunu da al. At, at, at. Evet, süpersin. Süpersin. Al bunu da. At bakalım. Süpersin. Al bunu da. At, süpersin. Al bunu da. Biraz uzağa gitti ama özür dilerim prenses. At onu da. Evet. Süpersin. Sonuncusunu atalım prenses. Evet. Evet, gel bana. Gel. Gel gel, bak yukarı, bak yukarı. Evet. Al yemini. Evet. Afiyet olsun prensesim. Afiyet olsun bir tanem. Afiyet olsun bebeğim. Seni çok seviyorum prensesim. Şimdi aç taklanı. Evet. Bunu da izleyicilerimiz için aç. Evet. Bir tane daha aç izleyicilerimiz için. Evet. Bir tane daha at. Evet. Süpersin. Seni seviyorum. Bir tane daha at. Evet. Bunu da bütün dünya için at. Evet. Süpersin prensesim benim. Gel bana. Gel. Gel prensesim. Afiyet olsun. Afiyet olsun prensesime. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.